Herkese selam, merhabalar. Yeniden birlikteyiz. Bugün Güneş yükselen Ay burcu Boğa olan arkadaşlarım için bir kahve bakımı yorumu gerçekleştiriyorum. Hayırlısı uğurlusu olsun bakalım. otuz Ekim beş Kasım'da sizleri neler bekliyor? Güzellikler, iyi insanlar beklesin. Bakalım bakalım neler var. Arkadaşlar bir şeyi kendinize dert etmişsiniz. Aslında bir şeyler güzel oluyor. Bakın açılıyor, sağdan soldan güzel oluyor. Ama e, iyiye gitmesine rağmen muhtemelen şöyle düşünüyorsunuz. Ya iyiye gidiyor. Hadi maddi olarak, manevi olarak, ilişki olarak hani toparlanıyoruz. İşte çocuk da büyüyor. Bilemiyorum. E, işte okul şöyle böyle gidiyor. Ama ya kötü olursam, ya olmazsa, ya beceremezsem. Şimdi çocuk büyüyor. Hadi o ilk evreye geçtim. E şimdi başka evreler başlıyor. Yani bir şeyler iyi olurken siz arka planda daha olmamış. Belki olur, belki olmaz. Belki iyi, belki kötü. Bilemeden daha bir şeyler bakın olmadan sanki strese giriyorsunuz. Yani pimpiriklisiniz demek istemiyorum. Ama birazcık yani geleceği çok fazla belki de yoğun düşündüğünüz için, ileri görüşlü olduğunuz için, şimdiden daha olmamış olayların muhasebesini yaptığınız için birazcık sanki stres oluyorsunuz. Ben sizi öyle gördüm. Ve aydınlanmanın güzelliği de bakın zaten sağ tarafta. Hiç hiç kendinizi sıkmayın, kendinizi yormayın. Hiç kimse hiçbir şey üzülmeye, sıkılmaya değmez. Toparlanır, düzelir. Bakın burada çünkü neden böyle söylüyorum? Bakın şurada bir beyaz bir yılanınız var. Farkında mısınız? Beyaz yılan sağlık anlamındadır. Tam ortada olması mide kısımlarını ve baş kısımlarını birazcık anlatıyor. Ya midenize vurur, mideniz bozulur. Yani oralarda işte sürekli mideniz acır, sürekli lavaboya gitmek istersiniz. Ya da sürekli bir baş ağrısı, gözlerim ağrıyor, göz çukurlarım ağrıyor. Sürekli mesela oralarınıza bir ağrı gelir. O yüzden hiç kendinizi sıkmayın. Şurada göz gibi değil, yani sanki kendi kendinize nazar değdiriyormuşsunuz gibi ben gördüm. Şöyle bir patlatalım. Şimdi onun haricinde bu arada hanenin içi güzel. Bir tane telefonunuz ve konuşmalarınız var. Konuşmalar güzel görünüyor. Konuşmaların arkası güzel. Önü sorumluluk dolu. Yani ben işte seni çok güzel bir olay için arıyorum. Ee, şu olay için size geleceğiz. Şu olay şöyle oldu bak, sık sıkılma, üzülme, şöyle böyle olaylar düzelecek ya da seninle işte konuşacakmış. Merak etme, kötü bir şey yok. Hani telefon konuşması güzel ama arkasında da İşte böyle iyi ama senin önce işte gidip onunla bir konuşman gerekiyor. Bakın önünde bir sorumluluk var. İşte güzel hayırlı bir iş için geleceğiz ama önünde tabii ki bir, bir şeyler var, demek ki bir sorumluluk var. Bununla alakalı güzel konuşmalar var. İş olur, aşk olur, eğitim, aile konuları olur. Yani önü güzel. Tabii ki size de iş düşen, sizin de halletmeniz gereken işlerin olduğu konuşmalar var sevgili arkadaşlar. Bu aydınlanma sadece sizin değil, siz ve sevdiğiniz böyle dibinizdeki aile diyeyim. Bu şekildeki insanları da beraberinde ilgilendiren hayırlı işler. Hadi bakalım.
Şurada bir tane K ve R harfleri birleşmiş ve uzayan bir olayınız var. Aslında dikkatli baktığımızda şöyle çizgiler var. Muhtemelen görünüyordur kameradan da. Şimdi bazı işler arkadaşlar gitmemiş, ilerlememiş ve sizin de maddi manevi gücünüzü kaybetmenize neden olmuş. Şimdi tekrardan çok küçükten ya da böyle hani e, sıfırda değil yani eksilerden gelerek başlıyorum. Hani ilişkiye bir insanla mesela başlarken normal sıfırdan başlarsınız, zamanla sevginiz artar. Ama bu gelen olay, bu gelen insanla sizin öyle bir güçlenmeniz var ki yani kavgalıyız, yani eksilerden böyle daha eksilerden çıkacağız, bir sıfıra bir nötr olacak ilişkimiz de hani daha da ondan sonra anca yükseliyor dediğiniz olaylar, iş hayatı olur, para olur, hani sıfırdan da başlamıyorum, eksilerden gelerek yukarıya çıkmaya çalışıyorum dediğiniz olaylarla ilgili özellikle iki üç kişinin yardımıyla tekrardan bir güçlenme ve küçük de olsa arkadaşlar kısım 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 tekrardan bir yükselişiniz görünüyor. Burada da bakın üç dört kişilik bir konseysiniz, toplanmışsınız. Ya tam olarak buna bakın aile içi diyemem. Ha, olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Ama e, burada arkadaşlar her çeşit insan var. Yani sanki içerisinde e, dini görüşü olabilir, siyasi görüşü olabilir. Farklı olan insanlar dahi var. O kadar hani her çeşit, her grup işte başka ülkeden birileridir. İlla ki dini farklı olmak zorunda değil. Ama görüşü, ülkesi, milliyeti farklı olan insanlar da e, burada var ve hani çok ya yaşı büyük, yaşı küçük, genç, yani her türlü insanın olduğu bir ortam. Burada bir konuşma var. Sanki söz ortamı var da iki farklı kültürden, iki farklı milletten insan oturmuşlar. Böyle bir sözlenme durumu var. Bunun gibi aileler belki tanışıyor. Bunun gibi çalıştığınız yere yabancılar gelebilir. Sizler onların olduğu yerlere gidebilirsiniz. Farklı kültürlere gidebilirsiniz. Farklı kültürden insanlarla, şirketlerle bir çalışma, öğrenciyseniz farklı kültürden insanlarla bir kaynaşma, yabancı diller, yabancı ülkelerin paraları bu dönemde yine gündeminizde ve hep bunlar hakkında farklı olan böyle ne varsa artık onun hakkında konuşma ve bununla ilgili konuşabileceğiniz insanlarla bir araya gelme olayları bu dönemde çok çok yoğun görünüyor. Onu da ayrıca söylemek isterim. Birisi ellerini kollarını açmış, size kendisini itiraf etmeye, size kendisini anlatmaya çalışıyor. Hemen üzerinde çok güzel bir kalp var. Ee, tabii ki bu evliyseniz evli olduğunuz insandan, partner varsa partnerden çok temiz görünüyor. Yani tamamen samimiyetiyle, iyi niyetiyle, içi dolu, sevgi dolu. Yani hani boş konuşma değil. İçi de dolu konuşmalar ve kalbi temiz bir şekilde, kendisi de aydınlık görünüyor bu arada. Bu şekilde bir konuşma var. Aklında zaten bununla ilgili bir konuşma vardı. Şimdi daha yoğun, daha samimi, daha e, gerçekçi, dolu dolu konuşmalar yapabilirsiniz. Ve e, aklınızda biri varsa ona keza, ki yeni birisi tabii ki gelebilir bu dönemde. Ama gelen kişide şöyle bir güzellik var. Boş konuşmuyor ve elektriğim gitti. Elektriğim gitmedi. Elektrikler kesildi.
Elektrikler kesildi. Ay sürekli deprem oluyor zaten. Elektriklerin kesilmesi çok da koymaz şu an bana. Ben devam edeyim. Gelir belki. Ee, şimdi sevgili arkadaşlar, dediğim gibi bu e, vallahi aşk dedik, elektriklerim kesildi. <laughs> Sağlık olsun. Ee, dediğim gibi yeni bir kişi de gelebilir. Şurada bir kişiyle konuşuyorsunuz ama siz konuşuyorsunuz, o, o orada değil ki, o başka taraflarda. Bu insanı bu hafta tespit edebilirsiniz. Ya ben şimdiye kadar onu o kadar konuştum ki elektriklerim geldi. Hani beni dinlememiş, beni tınlamamış bile diyeceğiniz birisi. Hani ben burada anlatıyorum o burada değil. Buralarda takılıyor he hey deyip bir arkasına bırakacağınız bir insan. Şurada arkadaşlar bir yolunuz var. Gitsem mi gitmesem mi, hop gittim. Hadi bakalım. İki gün, beş gün, on gün hadi gidelim deyip e, gideceğiniz bir şey ama boşuna gitmiyorsunuz. Yani bir şeyler halletmeye, konuşmaya gidiyor olabilirsiniz. Bir de şuraya baktığımda böyle bir şeyden atlıyorsunuz arkadaşlar. Sanki Hıdrellez gelmiş de o e, ateşin üzerinden falan siz bir atlıyorsunuz. Ben sizi böyle gördüm. Bir şeylerden kurtulmaya, kaçmaya çalışıyorsunuz. Bazı şeyler vardır. Yani halledeyim de kurtulayım, kaçayım, gideyim. Kimi zaman da şöyle bir durum vardır. Halletmeyeyim, hiç dokunmadan gideyim diye. Siz ben halledecek gibi değilim. Ben hallettiğimi hallederim, topladığımı toplarım, toplamadığımı da bırakırım öylece kalsın deyip böyle bazı sorumluluklardan, olaylardan bir kaçışınız var. Ya bu iş olur, okul olur, sağlıkla alakalı. Yani işte kilo vermeye çalışıyorum, olmuyor. E ne yapayım diye de bilirsiniz. Öylece üstünü örtüp geçebilirsiniz. Ya da kilo vermeye çalışırsınız. Ya da diğer seçenek, hı, kolay yolu nedir? İşte ameliyat mı olacağım? Olur geçerim, uğraşamam. E, şeklinde bir olayınız var. Hanenin içerisinde arkadaşlar güzel bir üç rakamınız var. E, P harfleri yoğun görünüyor. E ve P, E, P, Y, V, L. Oh, oh, oh. Maşallah bu harflerde kim var sevgili arkadaşlar? Bakın Y var, L'si var, P'si var. Görüyor musunuz? Tabii bazı harfler kayınca şekil bozuldu ama ve lakin bayağı var yani. Hani şuralara kadar gelirsem çok fazla harf var. Bu harflerde kimler varsa vallahi arkadaşlar bu kişinin şansı çok yüksek. Çünkü üç rakam varsa ya bu kişi evlenir ya zengin olur. Ya da bu kişinin evine sürekli olarak bir misafir gelir. Gelen de güzelliğiyle gelir, öyle söyleyeyim. Bu bir. İkincisi, bu harfler sizlerde yoksa sizlerin hayatında bir temizlik, arınma, rahatlama dönemi diyebilirim. Şuradan bir tane fil ve filin hemen hortumu, filin gözünü görüyorsunuz. Şöyle göstereyim bakın. Fil, fil, filin gözü, filin kafa kısmı, filin hortumu değil mi? Bakın şöyle uzaklaştırdığım zaman hele ki çok benziyor. Böyle Hindistan filleri gibi. Öyle görünüyor. Tabii ki bir bolluğu, bereketi, risk alacağınız işler olduğunu, yani yatırım gibi böyle bir işiniz olduğunu, hem de arkadaşlar bu dönemde tabii ki gene evlilik ve taşınmayı da beraberinde getiren bir durum. Mutluluğu da tabii ki getiriyor. Ve orada ayrı bir fil.
Burada, oh, oh her yeri devirdim. Burada da ayrı fillerimiz var. Yani güzel enerjiyi zaten görüyorsunuz. Aldığınız o güzel enerjiyi. Bakalım niyetinize neler var neler yok. Aa, çok güzel. Ne dilediniz? Tek başınızasınız bu arada. Herhangi bir insan görmedim. Tamamen burada hedef belirliyorum. Bu hedefim bitince buna geçiyorum. Buradaki hedefimi tamamladığım zaman bir sonraki hedefim sonucu. Hani işte para biriktiriyorum. Amacım yüz bin ama on bin. Önce yirmi, sonra otuz, sonra kırk. Hani böyle tık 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 adım ata adım ata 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 en son aşamaya gelerek o niyetinizi bir tamamlama durumunuz var. Bu da sizin bir şey yapıyorsanız demek ki planlı ilerlediğinizi de gösteriyor sevgili arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim, yorumlarım sizler için bu hafta özel bu şekildeydi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.